Merhaba arkadaşlar. Sizlerle bugün Hackland'ın kurulumunu yapacağız. Hadi bakalım. Bir tane arkadaşımız demiş. Duruma göre değiştirdim. Duruma göre yaptım ben de. Bak arkadaşlar, ilk önce sizin Telegram hesabınızın olması lazım. Yani olmazsa yapamazsınız. Başka türlü yok. Olacak bir tane Telegram hesabınız. Şimdi YouTube'a giriniz. YouTube'da bir tane şöyle bir şey çıkacak. Heh. Chicken Gun Hackland Launcher. Şimdi örnek olarak şu en yeni videosuna bakalım. Yani hepsiyle aynı bakın. Hepsiyle aynı. Buna baksanız ne olur? Buna basın. Yani aynı sanırız. Şimdi hala Launcher'la yapınız. Yani Polar Patch'de olmuyor daha çok. Polar şey hala Launcher daha iyi bence. Şimdi arkadaşlar bekle bir saniye. Hala Launcher. Nerede bu? Bakalım. Neyse şuna bakalım. Şuna bakın ya da siz görünce de. Sonra da şurada göstereyim zaten. En yeni sürümüne bakın. Bu ne ya? Bekleyin tekrar. Bak daha yeni sürüm yok. Bunu tıklayacaksınız. Şimdi indiriyor kendi kendine. Tamamdır. Şimdi bunları geçin. Şu izini verin. Geç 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 geç. Şimdi geç free diyeceksiniz. Şimdi buna basacaksınız. Şu popüler yoldan yapın. Bunu bekleyeceksiniz işte. 40 saniye. Bekleyin. Bir de arkadaşlar bu Telegram'ın kendi şeyi yani link açma şeyi. İşte yani kolay bir şey. Şimdi takılıyorsunuz. Bir de bak şurada New Key Glass. Glass tıklayacaksınız. Şimdi şuraya girin. Pasta key gideceksiniz. Açıldı.
Burada takılanlar var bayağı. İşte bunu da açacaksınız. İlk önce uygulama yüklü olmalı. Şuna gelin yanında bekleyeceğiz. Hızlıca inecek zaten. Ama yine de siz ben sizi bekleteyim mi bekletmeyeyim mi bilmem. Neyse ben mikrofonu kapatacağım yüklene kadar. Yüklemek üzere arkadaşlar. 91 hadi. 92, 91, 97, 99, 100. Bakın şimdi arkadaşlar bak yüklenecek birazdan. Yükleniyor diyecek. Doğrulanıyor yani. Yükleniyor. Bak arkadaşlar oyna düğmesine tıklayınca ne oluyor? Bakın. Bakın. Bak bir uzun süre bekleyeceğiz. Niye gelmiyor? Bakın. Çünkü olmuyor arkadaşlar. Normal oyunu indirmiş oluyorsunuz yani. Bak şuradan yapacaksınız. Tamam, şurada mod menü indiriyor uygulamaya. Bak aktarıyor. Aslında yüklü ama mod menü indiriyor yani. Chat'i yüklüyor. Şimdi bakın yükleniyor. Şimdi bekleyin. Bak yeni isim değişti. Çünkü yeni bir şey açtı. Bu uygulamadan gireceksiniz yani her zaman.
Bakın. Şifre istiyor. Bir de arkadaşlar şunu her gün girmek zorundasınız yani. Bunu girmeden asla yapamayacaksınız. Bir de bazen oyunda atması var. Bunda kötü şeyleri bu. Sadece başka şey yok yani kötü olarak. Atıyor arada sırada. Sinir oluyoruz ona. Neyse bir şey olmaz olur. Onun önemli bilmiyorum. Şimdi giriyorsunuz burada. Siz bekletmeyin gene. Tamamdır. Şimdi bir tıklayın. Açtı gene. Yükleniyor. Bak New Key Vivo'ya tıklayacaksınız. Üzerine bak şu. Şöyle şekilde değil. Şuna üzerine tıklayacaksınız. Ha, tıkladınız. Tamam. Şimdi tıkladık. Get key diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar yüklendi. Tıklıyoruz. Bak şöyle tıklasanız da bir şey olmaz. Az öncekinin de dahil yani. Bir şey olmaz. Şöyle tıkla. Kopyalandı şimdi. Çift key. Bak bir şey olmadı. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız da aşağıdan like düğmesine ve yorum yazabilirsiniz öyle. Şimdi görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.